Merhabalar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin'den bahsedeceğiz. Şimdi dünkü canlı yayını hatırlarsanız orada bir daralan üçgen formasyonundan bahsetmiştim. iota için arkadaşlar, iota coin için. Dedik ki iota artık iyice sıkıştı, bu saatten sonra, bu dakikadan sonra patlaması lazım diye. Zaten yayını kapattıktan birkaç saat sonra da iota coin patladı arkadaşlar, yukarı yönlü. Şimdi ne dedik? Bir daralan üçgen formasyonu var. Bu formasyonun hedefi arkadaşlar şu flamanın, şuradaki şu bölgeden alırsak şu flamanın derinliği kadar bir yükseliş. Yani şu anda e, ilk hedef iki dolar gözüküyor iota için. Ne oldu? Şimdi bu kırılım oldu, doğru mu? Bu kırılımın teyit edilmesi için üç kapanışın gelmesi lazım. Yani kırk beş dakika sonra arkadaşlar bir kapanış gelirse e, benim şahsi görüşüm yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Yani hedef bu flamanın, bu formasyonun hedefi arkadaşlar genelde iki dolara kadar gösteriliyor. Yani şu bayrağın e, uzunluğu kadar demiştik. Umarım bu gerçekleşir. Umarım iki dolara kadar gelir. E, bunda da kazanç sağlarsınız. Şimdi demeyin hocam işte şu an, şu noktadan sonra alalım mı? Şu noktadan sonra girelim mi? Yüksek bakiye alalım mı vesaire diye. Ben kırılımı gördüğüm anda işlem açtım. Bakın şurada mesela kırılım oldu. Şu bölgede bir nokta otuz altı bölgesinde. Buradan işlem açtım. Ortalama yüzde beş, yüzde altılık bir artış oldu. Doğru mu? Şimdi ne oluyor? Ben stopumu yukarı taşıyorum. Şu şekilde ilerliyorum. Hani yükseleceğinden yüzde yüz emin olamadığım için normalde formasyon hedefi iki dolar dedim. Ama şöyle düşünün bakın. Ben şimdi bir nokta otuz altıdan aldım. Doğru mu? E, diyorum ki stop emir bir nokta otuz altı. Bunun altına düşerse mesela ben e, bakiyem sıfırlanır, likide olurum marjindeysem mesela, tamam mı diyelim. Ben ne yapıyorum? bir nokta kırk beşe mi çıktı? Stopu da yukarı taşıyorum. Diyorum ki eğer ki bir nokta kırk üçün altına düşerse buradan stop olsun, satsın çıksın diyorum, sistem otomatik. iota yükseliyor. Ben de peşinden stop emrimi yükseltiyorum. Yani stopu da e, peşinden taşıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ters bir durum olduğunda direkt olarak kar oranı alarak işlemden çıkmış oluyorum. E, siz de hani giriş yapacaksanız bile hani yatırım tavsiyesi içermiyor ama iki dolar hedef dedik. Eğer ki girmek istiyorsanız da stop taşıyarak ilerleyin arkadaşlar. Hani kar ala, alarak gidin. Bu şekilde yorumum şimdilik iota ile. Yani e, bunun aynısını O N T'de de gördük. Bakın O N T coin'de de aynısı var. O N T'de kırılım gerçekleşti arkadaşlar. Bunun da şu anlık hedefi O N T'de artık gerçekleşsin. Şöyle şuradan çekersek ortalama bu da şu anda şimdilik arkadaşlar bakın ilk vadede, yani bu da üç kapanışından sonra iki dolar hedef gözüküyor. Umarım bunlar gerçekleşir. Yani bu söylediklerim olur. Size güzel kazançlar sağlarsınız. Şimdi e, bunların gerçekleşmesi için bir, Bitcoin'in ters bir hareket yapmaması lazım. Yani Bitcoin'in yatay banda ya sabitleyecek ya da aşağı yönlü yukarı yönlü sert hareket yapmaması lazım. İkisinin, e, bunlar gerçekleşmediği sürece arkadaşlar e, bu iki coin bu hedeflerine gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi E, biliyorsunuz ki iota coin arkadaşlar vadeli işlemlerde de listeleniyor. Yani kaldıraçlı işlemlerde listelendiği için ve Binance'ın kaldıraçlı işlemlerinde de kolay kolay coin listelenmez. Bu da orada listelendiği için yüklü miktar hacim girişi oluyor dedik. Yani adam elinde yüz doları var, sistemden elli x borç alıyor. beş bin dolarla işlem açıyor. Anladın mı? Hani bu şekilde. Bu yüzden de yüksek kaldıraçlar girdiği için sağlam yükselişler, sert yükselişler oluyor. Şimdi O N T'de de aynı şekilde kırılım gerçekleşti. Hani bu kadar daralmasının sebebi bu. Hani bunlar hep aynı bölgede git gel git gel git gel yapıyor. Çünkü formasyonun artık sonlarına geldiler. Bakın formasyonların şu daralan üçgenlerin sonuna geldi. Ne oluyor? Mesela I O T'da gördük bak. Hep aynı hareketler. Tak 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 burada çıkıp çıkıp gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Neden? Ya aşağı kıracak ya yukarı kıracak. Kırılım olmasını bekledik ve kırılım yukarı yönlü oldu. Hani bu takılmaların sebebi de aslında bu ya. Sürekli olarak hep aynı hareketin yapılmasının sebebi de bu. Üçgenler iyice daraldı. Bunlar kırılacak. Şimdi bir de T R X coin var arkadaşlar. Biliyorsunuz T R X'ten de bahsettik. Hatta şurada yazalım T R X diye. Tron'dan bahsettik. Dediler ki işte Samet Hoca coin söylüyormuş da yükselmiyormuş da vesaireymiş de. Bak abi. Bak burada da nasıl çalışıyor formasyon. Görüyor musun? Bölge şurada kırılmış. sıfır elli üçte kırılım oldu. Ben zaten sıfır ellilerde aldım. Bakın kırılım oldu. Görüyor musun formasyon nasıl çalışıyor bak. Bak abi. Kırıldığı yerden çek abi. Çek abi. Şu anlık hedef sıfır yetmiş üç bölgeleri hedef bizim için. Zaten A T H'ı da sıfır altmış ikiymiş. A T H'ı da geçti. Yani ilk defa bu fiyata geldi arkadaşlar. Doğru mu? A T H'ı da geçti. A T H seviyesine geldi. Şimdi ne olacak T R X'te? Şimdi ne olacak arkadaşım? Şöyle bir yükseliş yakaladık. Yani şu sıfır ellilerden aldık desek. Şöyle yüzde otuzluk bir artış yakaladık. Sen desen ki hocam ben kırılım bekledim. Kırılım bekleyip işlem açtım. Şuradan yukarı doğru bakın yüzde yirmilik bir yükseliş geldi. Harika, çok iyi. Yani bence yüzde yirmi tatmin edici bir, e, rakam diye düşünüyorum. Ortalama bir gün içinde olan bir şey bu. Daha dün yayında da bahsettik. Şimdi bakın arkadaşlar. Ne olacak derseniz, neler gerçekleşecek derseniz, şimdilik şöyle bir formasyonda oluştu. İkinci bir formasyon. Ne demiştik? A T H seviyesi yaparsa ikinci formasyon oluşuyor. Bak. Bak abi. Bak abi, çek abi çizgini. Şu anlık hedef bu. Bu derinlik kadar bir yükseliş. Şu anki hedef. Bakın. Şöyle. Ne olur? Bu, e, arkadaşlar çanak formasyonudur. Çanağın oluşacağı yer. İlk hedef budur. sıfır seksen dört. Bu mesela oluşmaz. Şöyle olur. Bak şöyle bir şey de olabilir. Buradan döner fiyat. Buradan fiyat döner. Tamam mı? Ben size iki senaryoyu da anlatayım. Düşerse telaş yapmayın diye. Fiyat buradan döner. Şöyle bir şu son destek var ya sıfır elli sekize kadar gider. Buradan bir yeni çanak oluşturur. Küçük bir fincan oluşturur. Bunu daha önce gördük. Mesela şimdi göstereceğim onu da.
Şöyle bir küçük, e, kulp oluşturuyor demiştik. Kulp oluştuğu zaman da şöyle yapıyor. İlk hedef şu küçük kulpun derinliği kadar, yani şöyle sıfır yetmiş, peşinden de arkadaşım burasıdır. Şimdi derseniz ki hocam böyle atıyorsunuz sanki hani formasyon filan da bunun örneği var mı peki? Hani böyle olacak diyorsunuz da var arkadaşım. Bundan da bahsettik daha önce. S X P coin'i bilirsiniz. Tam olarak bu formasyon S X P coin'de gerçekleşti. Hemen açıyoruz ve size bunu gösteriyoruz. Burada gösteremedik. Şurada yazalım. S X P U S D T. Şimdi aynı mantığı burada göreceksiniz. Bak abi. Bak. <clears throat> Nasıl çizdik bunu daha önce? Nasıl çizdik daha önce? Bak gördün mü? Bunun da aynısını çizdik. Dedik ki bir çanak oluşuyor. Şöyle A T H yapıyor dedik. Sonrasında düşüş geliyor. Kulp oluşturuyor. Bak nasıl benziyor birbirine, görüyor musun? Kulp oluşuyor dedik ve ilk hedef sonrasında şu bölge kırılımından sonra ilk hedef dedik şu kulp. Yani şu kulpun derinliği, bakın fincanın derinliği kadar tak. Geldim abi. sıfır, dört nokta dört hedef mi? Hedef abi. dört nokta dört gerçekleşecek. dört nokta dört dolar. Sonra ne olacak abi? Hemen söylüyorum sana. Bunun derinliği kadar yükseliş. Yani ortalama beş nokta otuz dolar. Bunlar gerçekleşir. Bakın bunlar tamamen formasyon. Teknik analiz çalışırsa, teknik çalışırsa olacak budur. Her zaman budur. E, bu neden oluyor peki hocam? Böyle nasıl oluşturmuşlar bunu dersiniz. Mesela bir A T H seviyesi yapıyor, tamam mı? Mesela S X P. Sonradan arkadaşlar kaçırdığını zannetmesinler diye bir geri düzeltme oluyor. Burada yeni alıcılar topluyorlar. Yeni alıcı topluyor bu alt bölgede. Tekrardan ikinci dalgayı yapıyorlar. Sert bir yükseliş geliyor. Yani bu formasyonun hedefi bu. Şu anda T R X'te de bunlar gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Umarım olur arkadaşlar. Umarım sıfır on sente, sıfır bir, e, sıfır bir sentlere kadar hedefimiz gerçekleşir. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Umarım mantık çerçevesinde, çerçevesinde konuştu, konuşuyor durumdur. Konuşuyor durumdur. Yani böyle <laughs> arkadaşlar. Mantık bu abi. Formasyon, teknik analiz bu. Ben genelde böyle işlem açıyorum. Yani dediğim gibi benim için hani böyle yüzde seksen, yüzde doksana gerek yok. Ben formasyonumu yakalarım. yüzde on, yüzde on beş kazanır çıkarım. Şimdi hani şöyle zannedenler var. Şöyle düşünenler var. Ya abi her gün Binance'da işte görüyoruz bir şey yüzde seksen yükselmiş, yüzde doksan yükselmiş, yüzde yüz yükselmiş. E hoca bunları kaçırıyor. Çok bilseydi giderdi onlara yatırırdı. Hayır abi. Ben risk alan bir adam değilim. Zaten diyorum ya kripto para riskli bir iş. Gidip de yüzde seksen, yüzde doksan yükselen bir şeye atlamam. Veya daha önceden bunu öngöremem. Neden öngöremem arkadaşım? Çünkü mesela B T T coin uçtu gitti, tamam. Biz B T T'yi anlattık zaten. Hani bak formasyonu bunda da çizdik. Şurada bir işlem açılabilir dedik. Ben mesela şöyle yaptım B T T'de arkadaşlar. Bak aynısını burada da çizmişiz mesela. Bunda da çizmişiz. Demişiz ki ilk hedef bu, ikinci hedef bu B T T için. Bak bunda da fincan oluşmuş arkadaşım şu şekilde. Bir kul, e, fincan oluşmuş. İlk hedef buraymış. Sonrasında diğer hedef de bura. Ben mesela şu sıfır yirmi sekiz bölgesinde satıp çıkmıştım. Neden? Çünkü teknik bana bunu söylüyor. Teknik bana diyor ki Samet buradan sonrası çık, buradan sonra riskli diyor. Ben burada satar çıkarım. Kazanmadım mı? Kazandım. Mesela şurada işleme girmiştim.
Bak şu bölgede. Bunları canlı yayında çizdik zaten biliyorsun. Mesela yüzde elli bir kar oranı getirmiş. Mis gibi abi. Sonrası beni ilgilendirmez. Neden? Sonra bak şuradan sonra kazandırmaz. Buradan sonra düşecek gibi bir asla bir kural yok. Benim formasyonumun hedefi budur. yüzde ellidir. Ben yüzde ellilik oranı alır çıkarım. Sonrası beni ilgilendirmez. Neden? Sonrası teknik analiz dışında ilerliyor. Şu an, yani şöyle dümdüz bir mumu ben analiz edemem arkadaşım. Yani şununla bir şey söyleyemem. Yani ne bileyim nereye gidecek. Zaten A T H yapmış. Formasyonu tamamlamış. E daha nereye gidecek? Kestiremediğim için işlemden çıkarım, paramı alır giderim. yüzde elli karımı yakalarım. Yani gelip de şurada alıp hop, tak burada satayım. Buradan alayım tak buradan satayım. Buradan alayım buradan satayım. Aldığımın yarısını komisyona vereyim. E, ara ara alıp sattığım yerleri kaçırayım. Hiçbir şey kazanamıyorsun ki. Yani formasyonu çizeceksin, tekniği öğreneceksin. Bu. Başka hiçbir şey değil arkadaşım. Bu kadar yani. Dediğim gibi teknik analiz dersleri de veriyorum. Yani ben bunları elimden geldiği kadar teknik analiz diye bir kanalda buton var dedik. Orada anlatıyorum yani. Oralarda anlatıyorum. Bunu öğrenin. Mesela gidip her gün Bitcoin yükselecek mi? Bitcoin düşecek mi? İşte Chiliz coin uçacak mı? Kaçacak mı? Videoları izleyeceğinize, oralara vakit harcayan, harcayacağınıza benim size tavsiyem bu tarz videolar seyredin. En azından kendinizi geliştirin. Ee, hani şöyle bir durum da var. Diyebilirsin ya hocam benim sosyal aktivitelerim var. Hocam benim günlük yaşantım var. İş hayatım çok yoğun. E ben bu tarz şeylere çok vakit ayıramıyorum diyorsan da arkadaşım tamam sen trade yapma. Yani sen al bekle ya. Al bir sepet yap kendine. Senin için sepet videolarım da var kanalda. Oradan kendine bir sepet yap. Bu sepetle ilerle. Yani Ağustos'a kadar hedef olduğundan bahsettim. Ben mesela e, ne diyordum? Birçok coin mesela birçok coin'i ikiye bölüyorum. Mesela T R X var elimde diyelim. yüz bin T R X varsa elli bin tanesini spotta bekletirim. Diğer elli bin tanesini al sat yaparak ilerlerim. Yani bu şekilde de ilerleyebilirsin. Harika insan. Bizim için herkese bir hoşgörü, herkese bir e, arkadaşım haritamız var diyelim. Evet. Altcoin'ler, altcoin analizleri bu şekilde. B T T bu saatten sonra olur derseniz bilmiyorum yani. Dediğim gibi seviyesini belirttim. Geldiği yer orasıydı. Ben orada satıp çıktım. Şu anda S X P'de de hedef beş nokta üç dolar gözüküyor. Umarım bu gerçekleşir. Bakın şimdi. Bitcoin ne yapıyor? Bitcoin'in ne yapması lazım? Ve Bitcoin'in, e, ileriki zamanlarda ne gibi dalgalar ya- yapması lazım? Onlardan hız-, kısaca bahsedelim. Kısaca, hızlıca. Şimdi bakın momentum indikatörü burada bir al vermiş bize tekrardan. Şu bölgede şu an elli sekiz nokta iki yüzlerde bir al sinyali vermiş. En son momentum şurada al veriyor. Burada sat veriyor. Burada tekrar al veriyor. Bu indikatör güzel aslında. Bakın güzel çalışıyor ama böyle dalgalanmalarda indikatör de çalışmıyor. İndikatörün de kafası bozuluyor. Diyor ki ya abi ne oluyor anlamıyorum. Ben en son mesela bak burada al vermişti momentum. Burada al verdiği gibi tak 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 çok güzel ilerlemişti. En son satı şurada verdi. Ne güzel gidiyor. Hiç buralarda al sat demiyordu bize. Abi burada ne oluyor? Böyle dalgalanmalar olunca dediğim gibi ben hani dün o yüzden sinirlendim aslında canlı yayında. Hani bu tarz böyle Enteresan dalgalanma oluyor. Hep aynı yerde sayıklıyor. Ya abi ne indikatör çalışıyor, ne teknik çalışıyor, ne destek çalışıyor, ne direnç çalışıyor. Ben bu tarz hareketleri sevmiyorum. Ha, Bitcoin böyle yaptığında genelde altcoin'lerde teknik çok iyi çalışıyor. Yani Bitcoin'in bu hareketiyle. Şimdi ne olacak derseniz yarım saat sonra arkadaşlar, dejavu oluyorum ya. Dün de bu fiyattaydı, dün de bu cümleleri söyledim. Yani yarım saat sonra en azından şu artık elli dokuz bin altı yüz, elli dokuz bin beş yüz dolarları bir artık geçmesi lazım. Yani bu bölge kırılacak. Tamam mı? elli sekiz bin sekiz yüz bölgesi kırılacak. Oradan gideceği yer burası. elli dokuz bin beş yüz. Artık bunun olması lazım. Ama şöyle bir şey var. M A C D indikatörü arkadaşlar şöyle yukarıdan kesmemesi lazım. Yani yukarıdan aşağı keserse bir sat sinyali verir. dört saatlik bantta. M A C D sat verdiğinde genelde düşüyor Bitcoin. Yani hala yeşil çizgimiz duruyor. Hala bir yeşil çizgimiz var dedik. Şöyle şu momentumu kaldıralım. Şu, e, M A C D'yi kaldıralım. Hala bir yeşil çizgi var. Bu yeşil çizgi üzerinde Bitcoin ilerliyor diye bahsettik. Sorun yok. Çizgi kırılmadıkça sorun yok. Destek dirençte ilerliyor. Tamamen borsalara komisyon kazandırıyorlar. Başka hiçbir şey değil. Yani burada çok bir kar oranı yakalayacaklarını düşünmüyorum arkadaşların. Ee, böyle ya Bitcoin'de ilk direnç bölgemiz elli sekiz bin sekiz yüz. Bu da bölge kırıldıktan sonra sert bir şekilde, e, elli dokuz bin altı yüz dolar bölgesine kadar gidebilir diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yorumum bu şekilde. Henüz daha şu elli dokuz bin dört yüz kırılmadığı sürece yeni bir zirve bekleyemiyoruz Bitcoin'de. Ee, şimdi Ethereum'a bakalım ve dominans grafiğine bakalım. Bakın dominans düştü arkadaşlar, biliyorsunuz. Bitcoin dominans iyi durumda şu anda. altmış bir nokta otuzmuş. Güzel. Ee, altmış üç seviyesi bizim için riskli dedik. Dün bayağı iğne atmış bu ya. Bak dün akşam altmış nokta elli dörde iğne atmış. Bak. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Çok iyi. Bak bu hareket mesela çok iyi bir hareket. İğneye atmış. Ama tutamamış orayı kendini. Genelde iğne attığı yere döner arkadaşlar. Ya buraya doğru döner büyük ihtimal ilerleyen saatlerde. altmış nokta elli beşlere dönerse harika olur. Şöyle, e, en sonki dibimiz, yani tüm zamanların iki bin on yediden beri arkadaşlar en sonki dibimiz şu anda altmış nokta kırk, e, altmış nokta otuz sekiz. Bunun altına da inerse Allah kerimdir. Daha altcoin'leri kimse tutamaz abi. Oradan uzaya, uzaydan arkadaşlar köyümüze yerleşiriz. Bu şekilde yani dominans grafiği de şu bölgeye altmış nokta otuz yediyi artık kırması lazım. Zaten fark ettiysen bak şöyle gidiyor artık. Şöyle şuradan çeksek dip, düşen dip, düşen dip. Şurada bir yeni dip yapması lazım şu bölgelerde. Yani altmış nokta on dokuzun altına bir inmesi lazım. Şurada yeni bir dip yaparsa çok güzel olur. Böyle düşen dipler yaparak gider. Dominansın düşmesi altcoin'lerin yükselmesi demekti. Tekrardan da bahsedelim buna. Şimdi Ethereum'a kısaca bakalım.
Ethereum neler yapıyor? Ve kısaca bir duyuru da yapacağım tekrardan arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın son gün. Yarın bir son gün. Neye son gün hocam? Nedir son gün derseniz hızlıca bahsedeceğim. Ethereum. Ah be Ethereum. Ah be Ethereum. Ne var şu bin sekiz yüz otuz bölgesinde ya abi? Sen burada neden takıldın bu kadar? Bak. Trendde takılıyor işte abi. Trend çizgisinde takılıyor. Burayı bir geçemedi. Şöyle çekersek. Bakın bu bölgeyi bir geçemedi. Yani Ethereum'da da aynı. Trende çarpıyor dönüyor bak. Çarpıp dönüyor. Çarpıp dönüyor. Burada iyice takıldı. Bunda da artık yani Ethereum'da da dört saatlikte Bollinger Bandı iyice daraldı. Yani band bir daralım, e, daralma gerçekleştirdi. Bayrak formasyonu da burada aslında çalışabilir ya Ethereum'da da. Şöyle bir bayrak da çizilebilir mi diyorsun? Çizilemez mi sanki? Bence çizilir. Yani şöyle göstergeleri kaldıralım. Aynen. Ethereum'da da bir bayrak var aslında. Yani bu boğa bayrağı burada da çalışıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, bu boğa bayrağından çok bahsediyorum. Çünkü genelde bu tarz, e, formasyonlar oluştuğu zaman e, hepsinde ortak oluşuyor. Nasıl böyle bir süre hep böyle çanak formasyonundan bahsediyordum. Çünkü hepsinde çanak vardı. Bunda da Ethereum'da da bir boğa bayrağı var. Bunun artık kırılması lazım. Kırılması için şu üst bölge, bak şu üst çizgi bin sekiz yüz seksen dolar bölgelerinin kırılımı olması lazım. Kırılım gerçekleşmesi lazım. O olduğu sürece olursa eğer arkadaşlar bunda da aynı şekilde şu şurası kadar bir derinlik var ya, bir yükseliş var. Hala Ethereum'da iki bin otuz dolar A T H bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Bakacağız neler olacak, neler bitecek. E, yorumum bu şekilde. Ethereum'da da şu trend çizgisini takip edin. Bu trend kırılmadığı sürece sorun yok arkadaşlar. E, des-, direnç bölgesi burası. Bakın şöyle direnç bölgesi bin sekiz yüz otuz dört dolar bölgesi. Diğer direnç bölgesi de bin sekiz yüz seksen altı dolar bölgesi. Bu bölgelerde gidip gelir. Yani şu bölgesi kırıldığı anda bin sekiz yüz otuz sekiz kırılırsa, e, öğlen üçe kadar tak direkt olarak seksen lira atar kendini. Şimdi şu B N B'den bahsedelim kısaca. B N B coin ne oldu? Hocam bin dolar hedef dediniz hocam. Aldık hocam, bir şeyler olmadı gibi sanki diyenler var. Duyabiliyorum sizi. Evet. Duyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunda da bunda da üçgen iyice daraldı. Yani aynı formasyon. Aynı formasyon B N B coin'de vardı. Kaç haftadır bekliyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz artık yani şurası yani bir şu otuz Mart Nisan bölgeleri bizim için hedef. Dün gene böyle bir sabahleyin bir saldırı yaptı. Böyle kendini yukarı doğru attı yetmiş ikiye kadar. Buradan bir daha geri düştü. Artık yıldırıyorlar abi. Diyor ki hani şu an bize şey diyorlar. B N B coin unutuldu. B N B coin tutan yok abi. Hadi siz de satın vesaire gibi böyle bir baskı yapıyorlar. Şu anda psikolojik baskı. Yani böyle bu al sat olayı bu. Bir de ayrıyetten arkadaşlar bakın. Bakın hemen şunu da kısaca göstereyim. Binance'a bir girelim.
Binance'da şöyle bir şey var. Bak. Bak kardeşim. Bak güzel kardeşim. B N B'ye giriyoruz. Doğru mu? Bak şimdi. Şurada, e, fiyat yazan kısım var. Buraya basarsak dolar pariteleri açılıyor. Bak dolar paritesini açıyoruz. Ve şuradan, e, change diyor. Volume yazıyor. Hacim. Bak şöyle bakarsak Bitcoin'in hacmi iki buçuk milyar dolar. iki buçuk milyon dolar şu anda. A D A Coin sekiz yüz milyon, e, sekiz yüz yirmi dokuz bin vesaire vesaire. B N B beş yüz bin lira düşmüş bak. beş yüz yetmiş yedi lira düşmüş. Ethereum yedi yüz elli dört lira düş, e, yedi yüz doksan beş lira düşmüş. Nerede buradaki hacimler? Bak A D A Coin'e kaymış hacim. B T T'ye gitmiş. Chiliz'e gitmiş. Enteresan coin'lere hacim kaymış. Yok N P S X'miş. Bak T R X bayağı gidiyor bu arada. T R X'e kaymış. T R X'e kaysın. Güzel. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Hacimler buralara kaydığı için hani hacim düşük. R S I indikatörü düşük daha doğrusu. R S I de zaten bize hacim, hacmi gösteriyor. Bu yüzden de bu B N B vesaire bir türlü A T H yapamadı. Yani şunlardan bir kurtulmamız lazım. B T T'dir, A D A'dır, Chiliz'dir. Bunların biraz arka plana düşmesi lazım ki bunlar ön plana çıksın. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hedeflerimiz dediğim gibi hala şu üçgenin kırılımı. Bunu takip edin. Kırılım olduğu anda zaten ben direkt Telegram'a bağırarak yazacağım arkadaşlar. Kırılım oldu. Hedef dört yüz yirmi dolar diye. Umarım gerçekleşir. Yorumum bu şekilde. Arkadaşlar yarın son gün. Çekiliş için yarın son gün. Bugün arkadaşlar çekilişten de son kez bahsedelim. Yarın akşam canlı yayında çekilişimiz olacak. Çekilişe katılmak için son kez bugün bu videoyu beğenmek, kanala abone değilsen abone olmak ve videonun altına yorum yapmak. Bunları gerçekleştirdiğin sürede arkadaşım sana elli dolarlık bir, e, bakiye göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz? Dedik ki bir Q R kod yollayacağız. Bu Q R kodu okutursanız size istediğiniz herhangi bir coin'den elli dolarlık bakiye geleceğinden bahsettik. Bunun gerçekleşmesi için de bu link, bu link üzerinden Binance'a üye olmanız gerekiyor. Buraya üye olursanız yüzde yirmi komisyon kazanıyorsunuz ve ekstradan bir çekiliş hakkı daha kazanıyorsunuz. Eğer buraya üye değilseniz, yani bu linkten üye olmadıysanız, bu referans kodundan üye olmadıysanız sorun yok. Onlar için de çekiliş dahildir ama dediğim gibi buradan üye olmaya olanlar için ekstradan bir, e, hak kazanacaklar. Yorumum bu şekilde, umarım siz kazanırsınız. Tekrardan görüşmek üzere. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin arkadaşlar.